Sevgili öğrenciler, diksiyon dersimizde diksiyon nedir ve önemi hangi konularda karşımıza çıkmaktadır? Konuşma nedir ve iyi bir konuşmacının özellikleri nelerdir? Bu konularda bilgileneceksiniz. Öncelikle diksiyon kelimesini düşündüğümüzde diksiyon kelimesi Fransızcadan dilimize geçmiş bir kelimedir. Diksiyon sadece güzel konuşmak değildir. Duygu ve düşünceleri en uygun ve pozitif şekilde ses uyumunu da gözeterek jestin, mimiğin yerinde kullanılmasıdır. Diksiyon, insanlar arasındaki iletişimde etkili olmaktadır. Konuşurken vurgu, tonlama, durak ve ilave olarak jest ve mimikler diksiyonun konusudur. Evet, söylediğim hususları ileride tek tek inceleyeceğiz. Yani vurgu, tonlama, durak ve jest ve mimikler ne demektir? İleriki konularda hepsini sırayla inceleyeceğiz. Diksiyonda dil bilgisi kurallarının bilinmesi elzemdir. Ana dilimiz Türkçenin dil bilgisi kurallarının bilinmesi güzel konuşmamıza büyük oranda etki eder. Ancak sadece teoride bilmek değil, bu bilgileri pratikte kullanabilmek de önemlidir. Kelime bilgisi, kelime haznesinin genişliği, bunların hepsi bir bütün olarak diksiyonda önemlidir. Etkili ses tonu, boğumlanma, sözcük vurgusu, hece vurgusu, cümle vurguları, mimikler, beden dili gibi alt konular bir bütün olarak değerlendirildiğinde diksiyonun konuları olarak karşımıza çıkmaktadır. İş hayatında başarılı olan insanların konuşmalarının da iyi olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Yapmak istediğimiz işe uygun doğru sözcükler seçtiğimizde ve çevremizle bu kelimelerle iletişim kurduğumuzda işlerimiz çok daha hızlı ilerlemekte ve çok daha hızlı bir şekilde amacımıza ulaştığımızı da gözlemleyebiliriz. İş ve sosyal hayatımız açısından bu kadar önemli bir unsur olan iyi bir diksiyona sahip olabilmek herkes için mümkündür. Yeter ki konunun üzerine düşelim. Evet, bu ön bilgilendirmeler ışığında arkadaşlar diksiyonun tanımını şu şekilde yapabiliriz. Sözlerin, ses ve söze yardımcı olan ögelerin yerli yerinde kullanılması sanatına biz diksiyon diyoruz.
Evet, diksiyon sanatının yine önemini sıralayacak olursak, mesleki ve özel yaşamda kendini iyi ifade edebilmek, yapılan işi iyi ve doğru anlatabilmek, rolünü doğru oynayabilmek başarıyı artırır. İşte iş hayatında başarılı olmak istiyorsak diksiyonumuzu düzeltmeliyiz. Birinci, diksiyonun önemi burada karşımıza çıkmaktadır. Dinletebilmek, ikna edebilmek, kabul görmek, tercih edilmek ve başarmak isteriz. Yine arkadaşlar burada güzel bir diksiyona sahip olmak karşımıza çıkmaktadır. Yani dinletebilmek, ikna edebilmek, kabul görmek ve tercih edilmek istiyorsak ve yine başarmak istiyorsak diksiyonumuzu düzgün bir hale sokmalıyız. Başarmak için ilk adım doğru ve etkili iletişim kurabilmektir. Bunu sağlayan da yine güzel konuşma becerisidir. Evet, bu konular ışığında dil ve diksiyon konusuna devam edecek olursak, insanları hayvanlardan ayıran en yüce nitelik düşünerek düzgün ve anlamlı konuşmaktır. İnsan sosyal bir varlıktır ve hayatını devam ettirmesi için diğer insanlarla iletişim kurmak zorundadır. İnsanlarla iletişim kurabilmek, duygu, düşünce ve isteklerini ifade etmek için kullanabileceği en önemli araçsa dildir. Dilin doğru ve güzel kullanılması da önemlidir. Dilin seslerini doğru telaffuz edebilmek ve kelimeleri doğru seçerek yerinde kullanabilmek de ayrı bir sanattır. Nasıl ki bir müzik aletini çalmak için notayla o aletin üzerinde çalışıp çaba harcamak gerekirse, toplum karşısında söz söylemeyi öğrenmek için de önce metinler üzerinde çalışıp emek vermek gerekir. Profesyonel ve saygın olmak isteyen her meslek sahibinin diksiyon pratiği yapmaya ihtiyacı vardır. Sonuç olarak şöyle diyebiliriz. Hemen hemen herkes bir toplulukta konuşma ihtiyacı duyduğu için diksiyonuna dikkat etmelidir. Evet, konuşma konusuna geçecek olursak sevgili öğrencilerim, duygu, düşünce ve dilekleri görsel, işitsel ögeler aracılığıyla karşımızdakine iletmektir, açıklamaktır, dışa vurmaktır diye konuşmayı tanımlayabiliriz. İyi bir konuşmacı olmakta özen ister.
Evet, iyi bir konuşmacı olmak istiyorsak diksiyonumuzu düzeltip özenli olarak kelimeleri seçmeliyiz. İyi bir konuşmacının özellikleri nelerdir diye soracak olursak, iyi bir konuşmacı gözlem gücünü geliştirmiştir. Çevresine duyarlı olması gerekir. İyi bir konuşmacı seçtiği konuşma alanlarında geniş bir bilgi birikiminin desteğinden yararlanmalıdır. İyi bir konuşmacı amacına uygun yönde ve mantıki bir akış içinde düşünme yeteneğini geliştirir. O zaman şöyle diyoruz sevgili öğrencilerim, düşünmeden konuşmuyoruz. Yani arka arkaya kelimeleri getirmek istiyorsak önce kafamızda tasarlamamız gerekir. Tasarımı yaptıktan sonra arka arkaya kelimeleri düzenli bir şekilde getirmeliyiz. İyi bir konuşmacı hem kendi yeteneklerini hem de karşısındaki kişinin yani dinleyicinin yeteneklerini ve ilgi alanlarını bilmelidir. İyi bir konuşmacı dinleyicisini yakından tanır. Neleri, nasıl ve ne ölçüde söylemesi gerektiğini bilir. İyi bir konuşmacı konuşmada kişiliğin önemini bilir. İyi bir konuşmacı konuşma eylemini oluşturan fiziksel ögelerin önemini bilir. Sesin tonları ve dalgalanmaları, jestler, hareketler, duruşlar, yüz anlatımları konuşma eylemini oluşturan ögelerdir. Dinleyicileri etkilemek için bu ögelerin ustaca kullanılması gerekir. Evet, bu doğrultuda o zaman ne yapıyoruz? Beden dilimizi de eğitiyoruz. İyi bir konuşmacı kendisinin titiz bir eleştiricisidir. Konuşmacı kendi konuşmasını inceleyerek başarılı ve başarısız olduğu yönleri tespit eder. Evet, bunu sağlamak için kısa 5 dakikalık, 10'ar dakikalık konuşmalar yaparak, nerede tabii yaparak bunu onu söyleyelim, nerede yapacaksınız? Ayna karşısında konuşabilirsiniz veya kendinizi videoya çekerek eksik yanlarınızı sonradan bu konuşmayı dinleyerek giderebilirsiniz. İyi bir konuşmacı ahlaksal sorumluluklarının bulunduğunu hatırdan çıkarmaz. İnsani etkinliğin hemen hemen her alanında benimsenen dürüstlük, doğruluk konusundaki kurallar konuşma eylemi içinde aynı ölçüde geçerlidir.
Evet, bu dersimizde diksiyon nedir? Diksiyonun önemi nerelerde karşımıza çıkmaktadır? Konuşma nedir? Ve iyi bir konuşmacının özellikleri hakkında bilgi verdim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.